Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? Gerçekten Real 4x4 Offroad Simülatörü oynuyoruz dostlar. Arkadaşlar görmüş olduğunuz üzere bir tane aracım var. Offroad aracım arkadaşlar. Bu aracı ben modifiye yaptım ve sizlerle birlikte bu dağlık alanda sürüş gerçekleştireceğiz arkadaşlar. Hadi bakalım, şimdi fazla vakit kaybetmeyelim. Direkt aracıma binerek gerçekleştirelim arkadaşlar. Evet. Görüyorsunuz. Aracımız böyle. Farklı kamera açımız var mı? Yok. Şimdi üstte şeyler var. Işıkları açma falan filan var arkadaşlar. LED bar kapatabiliyoruz istersek. Evet. Şimdilik şu sis lambalarını açalım. Kornamız da var. Ve yavaşlatma şeyimiz de var. Şu üstteki alanı kapattım arkadaşlar. Şimdi sürüş yapalım bakalım biraz. Siz offroad oyunu istediniz. Ben de size offroad oyunu çekiyorum arkadaşlar. Çekmeye çalışıyorum hatta. Grafikler gerçekten güzel. Oyunun grafiklerini falan beğendim arkadaşlar. Sizler de beğendiyseniz bu videoma like atmayı ve yorum yazmayı unutmuyorsunuz dostlar. Ya oyunun tek eksiği yanı arkadaşlar, direksiyon biraz daha iyi olabilirdi. Gaz fren kısmı biraz daha iyi olabilirdi sanki. Yani benim görüşüm o şekilde arkadaşlar. Ama grafiği söyleyecek olursam grafik gerçekten güzel. Şurada bir benzin alalım bakalım. Benzinimiz fullendi bile. Yok artık. Böyle bir aracımı bir koyayım. Dışarıya çıkalım bakalım arkadaşlar. Evet, aracım nasıl görünüyor? Abi efsane görünüyor ya. Hadi bakayım o zaman. Binelim aracımızı tekrar. Işıklarımızı açalım mı? Hadi açalım. Güzel. Haydi bakalım. Şimdi zorlu yollardan geçme zamanı. Eğer tabii ki zorlu yolumuz varsa. Işığı kapatmak istiyorum ya. LED bar biraz sıkıntılı sanki. Oyunumuz genel olarak böyle dostlar.
Ah ah ah. Neyse ki aracımıza bir şey olmuyor. Hadi biraz dağa tırmanalım bakalım arkadaşlar. Aracımız çıkabilecek mi? Burada bir yol var sanki. Yolu takip edelim bakalım. Yol nereye gidiyor? Götür bakalım bizi gittiğin yere dostum. İyi. Arkadaşlar grafikler gerçekten güzel ya. Fena değil. Gidiyoruz bakalım. Nereye gittiğim konusunda hiçbir fikrim yok arkadaşlar. Gidelim bakalım yol bizi nereye götürecek. Hop. Hayır hayır hayır. Neyse ki arabamız zarar görmüyor. Sanırım o kapalı olabilir ya da belki zarar görme diye bir şey yoktur arkadaşlar. Evet peki. Aha da kaza yaptım. Peki aracın modifiyesi falan nasıl olmuş arkadaşlar? Beğendiniz mi? Beğendiyseniz videoya yorum yazın arkadaşlar. Bunu belirtin. Evet. Oyunda şehir var mı acaba? Onu da merak etmiyor değilim. Biraz gidelim bakalım. Belki şehir falan buluruz arkadaşlar. Hayır hayır hayır. Abi. Hız yaptıktan sonra var ya, kontrol etmesi çok zor arabayı. Yönlendiremiyorsun yani. Kayıp gidiyor. Bunun önünde bir durayım bakalım. Bana ne diyecek? Ya abi çekil önümden falan diyecek mi acaba? <clears throat> <laughs> Sanırım onu demeye çalıştı arkadaşlar. Abi sakin ol, tamam gidiyorum. Aa, beni ezip geçecekti. Bak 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 ya, şunun yaptığına bakar mısın arkadaşlar? Arabada efsane abi. Dur bakalım, bir araç daha geliyor, o ne yapacak? Gel abi. Gel bakalım, sen de yandan geçecek misin acaba? Vallahi geçecek arkadaşlar. Çekil kardeşim önümden der gibi böyle. Bana mısın demedi, direkt bastı gitti arkadaşlar. Hadi bakayım o zaman. Ben de sizin önünden geçeyim. Bakalım şurada bir ev gözüküyor. Sonrasında ne var? Evet. Sahil kenarı var. Oyuna başladığımız yer var. İyi. Çok da fazla bir şey yok ama yine de fena değil arkadaşlar. Bir offroad oyunu için. Ya da belki vardı. Şu an ben harita yok oyunda sanırım. Göremedim çünkü. Nasıl abi, çıkalım bakalım. Evet. Şehir yok. Arkadaşlar şehir mehir göremedim ben. Gidiyoruz bakalım serbest bir şekilde. O nasıl bir el frenidir be? Şurada bir inelim bakalım.
İndiğimizde keşke yürüme efekti, sesi falan olsaydı arkadaşlar. Evet, oyunumuz böyle arkadaşlar. Beğendiniz mi peki? Dediğim gibi eğer beğendiyseniz bunu yorumlarda belirtin. Ve yapmamı istediğiniz bir şeyler varsa bu tarzda, bu oyunda olsun arkadaşlar veya farklı oyunda olsun. Yapmamı istediğiniz şeyler varsa bunları belirtmeyi unutmayın dostlar. Hadi bakalım, son olarak biraz daha turlayalım arkadaşlar. Sonrasında oyunumuzu, videomuzu bitirelim. Işıklarımızı da açayım bari son olarak. Evet, sanırım açıldı. Şöyle dağa tırmanayım bari. Bakalım çıkabilecek miyiz? Hakkını veriyorsun be reis. Dostlar, videom da böyleydi. Umarım beğenmişsinizdir. Ben beğendim. Sizler de beğendiyseniz ve farklı tarzda oyunlar da istiyorsanız lütfen bunları yorumlarda her defasında demiş olduğum gibi belirtebilirsiniz arkadaşlar. Bir sonraki içeriklerde ve videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.